Merhabalar benim güzel ailem, aleme yeni katılanlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü burcum Boğa burcu. Fincanımı Boğa burçları için kapattım. Boğa burçları da isteklerinde, dileklerinde bulunsun. Bakalım fincanım neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Hacer'le Tarot kanalımda Boğa burcu tarot açılımı mevcut. Evet. Bu arada kişisel bakımlarım da başladı söyleyeyim. Hemen fincanımın dışına geçtim. Sevgili boğalar, uzaktan size bir haber var. Sizi biraz duygusallaştırabilir, üzebilir. Öyle söyleyeyim. Artık insanlardan gerçekten uzaklaşa uzaklaşa 3-5 yani kafa dengi insan kalmasını tercih ediyorsunuz. Gitgide çevrenizi daraltma yönünde kararlar almışsınız. İki farklı istek, arzu, dilek söz konusu. Bunun için merak etmeyin. Ummadığınız anda ummadığınız güzel şeyler gerçekleşecek. Şimdi sevgili boğalar, sizin için altı rakamı önemli. Önümüzdeki zamanlarda altılı vakitte ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı 6'yı görüyorsun. Parlayacaksın. Nasıl yani diyeceksin. Güzel bir süreç, parlama zamanı, mutluluk zamanı, istediğin şeyi artık elde edeceksin. Uygun zaman dilimi önüne doğru gelecek, bunu ayarlayacaksın. Kafan çok karışık. İnsanların sana yaptıklarını, nedenini, nasıl olduğunu sorgulamaktan kendini alıkoyamıyorsun. Sinirleniyorsun, evet. Azimli bir insansın, neşeli bir insansın. Bir şeylerin üstesinden tek başına geliyorsun ama bazen yorulup bunalıyorsun. Sevgili Boğa burcum, bak buna çok net bak. 5, 3 rakamı. Çok net çıkmış. Hemen şurada göstereceğim. 5 birazcık belirgin değil, kuyruğu yok ama 3 çok belirgin. Ne demek? 53 gün içerisinde düşüncelerini, yapacaklarını ortaya koy. Adım atacaksın. Önde olmak için insanlardan liderlik içgüdün öne çıkacak. Kötü gözlere dikkat. Bir şeyleri yaptıktan sonra insanlara söyle. İnsanlar zaten seni bildiğin yani televizyon izler gibi izliyorlar. Sürekli insanlarla diyalog olduğun zamanlar mevcut, ikili konuşmalar söz konusu. İsminde E harfi olan birisi, bir görüşme, bir konuşma var. Dikkat et. Ardından isminde S harfi, sürekli görüşmeler, konuşmalar içerisinde diyalog halinde olacaksın. Bu arada sorunlu arkadaşlık, ilişki, sevgi ne varsa bitirme kararı alabilirsin. Sen önünü görmek istiyorsun sevgili boğa. Ben önümü göreyim. Ne yapacağım? Bu bana ne fayda edecek? Ne elde edeceğim? Önümü göreyim, ilerleyeyim istiyorsun. Önünü göremediğin hiçbir ilişkiyi hayatında bulundurmak istemiyorsun. O yüzden bir şeyleri bitirebilirsin. Sağlığına ilgili sorunun, problemin varsa oram ağrıyor, buram ağrıyor, kafam ağrıyor, gözüm ağrıyor dediğim bir şey bu sonuç alacak iyi anlamda. Bu arada bir haber var. Bu haber o kadar seni mutlu edecek ki altılı bir vakitte sana gelecek bu haberde bak. Çok güzel rakamlar çıkmış.
3 ve 6 rakamı birbirine bağlı. 36 gün içerisinde güzel bir haberim var. Müthiş. Çok rahatlayacaksın. Gerçekten sağlığına kavuşmanda etki edecek. İkili ilişkilerde yükselmeler söz konusu. Aşk, sevgi, inadını kırma zamanı. Hani böyle beklenmedik bir sürpriz yaşayabilirsin. Zaten bu ilişki açısından söylüyorum. Ummadığın anda barışabilirsin. Ummadığın anda evlilik teklifi alabilirsin. Ummadığın anda sevgi ile ilgili kararlar alabilirsin. Maddi olarak yorgunsun, yetişmeye çalışıyorsun bir şeylere. Hesabını dengelemek istiyorsun ve bu seni tüketmiş, yormuş, dengelemeye çalışırken sürekli sıkıntı çıkması, beklemediğin bir şekilde eline para geçecek. Uzunca bir süre, bak yakın değil, hesabına kitabını, hayatında yapacağın olayları geniş düzene yayman lazım. Çünkü o zaman isteklerin olabilir. Zihnin susmadığı için o fincan o kadar dolu ki sürekli sinirleniyorsun, geçmişe takılıyorsun. Merak etme. İnsanlar seni izlemeye devam etsin sevgili boğa. Sen parlamaya devam edeceksin. Geçmişi kenara bırak. İnsanlar öyle bir seni yorup bunaltmış ki neşeli bir gün kutlama, arkadaşlarına bir araya düğün, davet bir şey olabilir. Kalabalık bir ortama gireceksin. Gözler senin üzerinde. Ağzından çıkacak kelimelere bakacak insanlar ama sen herkese hak ettiğini verme konusunda çok iyisin. Akrabalarından bir haber alabilirsin. Evet, bu seni birazcık üzebilir. Biri hastalanabilir, biri vefat edebilir. Uzak ama yine de seni dediğim gibi üzebilir. Ailevi konularda sürekli bir koşuşturman söz konusu. Ne yapacağız, nasıl edeceğiz? Bunun için dinlenmek istiyorsun. Zorunlu bir şeyler yapmaktan bıkmışsın. Sevmediğin birilerini hayatına almaktan örnek veriyorum. Zorunlu misafir, zorunlu gelen, yani zorunlu bir şeyleri artık insanlara uzak durmak istiyorsun. Kafanı dinlemen lazım. Kendini toparlaman lazım. Uykunda bile sürekli bir şeyleri düşünüyorsun. Kafanı toparladığında sıyrılacaksın olaylardan. Para akışı senin için önemli. Çünkü hayatının düzenini bu şekilde ilerleteceksin. Gelelim tabağımıza. Sevgili boğalar, yükseleni boğa olanlar, bakalım tabağımızda sizler için neler varmış. Seninle rekabet eden insanlar hiçbir zaman bitmeyecek. Sürekli kendini kıyaslayacaklar. Kıskanma mı? Evet, kıskanma. Bir insan sizi sevmiyorsa, hiçbir neden yoksa ortada tabii ki kıskanıyordur. Evet, gördüğünüz üzere isminde E harfi olan birisiyle konuşma var. Çok fazla E harfi var. İkili diyaloglar söz konusu. Bir zaferin söz konusu bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet. Her ne olursa olsun sen o zafere ulaşacaksın, ilerleyeceksin. Kafandaki olayları sıraya koyman yeterli sevgili boğa. Bununla birlikte insanlar asla konuşmaktan tabii ki vazgeçmeyecekler.
Kalabalık dediğim gibi fincanında da söylemiştim, tabakta da söylüyorum. Kalabalık bir ortama gireceksin. Tartışmalardan uzak durman gerekiyor. Çünkü artık insanlar senin sabrının ne kadar azaldığının farkında değiller. Bir tartışmada kendini tutabildiğin kadar sonu pek iyi olmayabilir. Dikkatli olmanda fayda var. Kimseye güvencin kalmamış. Her ne kadar arkanda duruyoruz, işte biz senin arkandayız gibi söylemler olsa da <clears throat> neyin ne olduğunun farkındasın. Bununla birlikte hırslandığında, inat ettiğinde yani yapamayacağın hiçbir şey yok. Ama aynı şekilde hırslanıp yapmak istemediğinde de sana bir şeyleri yaptıracak hiç kimse yok. Sevgili boğalar, yükseleni boğa olanlar, birileri size zorla hiçbir şey yaptıramaz. Hayatın ilerlemiyorsa ilk önce nedenini kendinden başta sorgulayarak sonrası gelecektir. Emin olabilirsin. Senin isteyip de yapamayacağın hiçbir şey yok. Sadece birazcık zaman alır. Evet arkadaşlar. <clears throat> Burçların kahve fallarına bakmaya devam edeceğim. Kişisel bakımlarım için Instagram'ım hcr06. Emeklerimin karşılığı için, alıp verme dengesi için videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Hacer'le Tarot kanalımda Boğa Burcu Tarot açılımını gerçekleştireceğim. Genel ve sorular yönlendireceğim kartlara. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoş kalın, hoşça kalın.